Evet, bugün menüde karagöz balığı temizlemek var. Karagöz balığımız denizde serbest büyüyen orijinal balıktır. Bu balıktan kızartma, tepsi ve ızgara olur. Yapmasını bilene mükemmel lezzetli bir balıktır.
Ustacığım, nasıl temizlenir bunu? Çok zor temizliyorlar diyorlar.
Temizliği o kadar da zor değildir. Biraz dikkat etmek gerekiyor. Bu kadar pulunu alıyoruz. Buradan böyle kafasını da alıyoruz. Böyle içini alıyoruz. İçinin siyah zarını almamız gerekiyor.
Nasıl bir şeydir o?
Böyle siyah zarını da alıyoruz. Ve balığımız bu şekilde bembeyaz ortaya çıkıyor. Yiyen müşteriye afiyet olsun.
O siyahla yemez mi usta?
O siyah yerleri biraz acılık verir. Evet, müşteriye afiyet olsun.
Kolay gelsin. Bugünkü videolarımız bu kadar. Ustacığım, teşekkür ederiz.